Günaydın, B B N Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini konuşuyoruz. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz. Yarına odaklandık diyebiliriz aslında.
Evet.
A B D'den gelecek verilere iyice bakıyoruz. Şöyle bir bakalım tabloda e, hangi enstrümanlar nasıl hareket etti? Dolar kurunda on üç elli sekizden on üç elli dokuz seviyesinde bir değişkenlik gösteriyen bir durum var. Euro tarafında da hemen hemen aynı bir durum söz konusu. on beş elli iki seviyelerinde ve parite bir on dört on dokuz seviyesinde. Dolar endeksinde doksan beş virgül beş yüz yetmiş beş seviyesini görüyoruz. Biraz geri çekilmiş durumda. Dün doksan beş virgül altı yüz üç seviyesindeydi ve bugün A B D on yıllıklarına baktığımız zamansa bir doksan dörtten bir doksan üçe gerileme diyebilir miyiz? Onu da tartışacağız. Ons altın tarafında bin sekiz yüz yirmi altı dolar seviyesini görüyoruz. Aslında haftaya bin sekiz yüz on dolar seviyelerinde başlamıştık. Yavaş yavaş kendileri bin sekiz yüz otuz dolar seviyesine atacak mı? Bundan sonrasında ilerleme olacak mı? Bunu dinleyeceğim sizden. Gram altın tarafında yedi yüz doksan sekiz lira dolaylarını görüyoruz ve Brent petrolde doksan iki dolardan doksan dolara bir geri çekilme var. Buna da bakacağız. Sterlin tarafında on sekiz kırk üç seviyeleri hakim ve BIST yüz iki binin üzerine kendini bir kez daha atmış durumda. Aslında dün konuşmuştuk, biraz tartışmıştık ve bugün de yine görüyoruz ki iki binin üzerinde bir BIST yüz e, durumu var. Bitcoin'de yine e, kırk beş binden kırk üç bine bir geri çekiliş var hocam. Bu geri çekiliş devamlı olacak mı? Bunu da merak ediyorum. Şöyle bir aslında tabloyu anlattım. Siz neler bekliyorsunuz bugün? Piyasalar böyle başladı. Sizde neler var?
Aslında sizin de başlarken kurduğunuz cümleyle devam edeceğim. Yarına kilitlenmiş bir durumda.
Evet.
Burada tabloya baktığımız zaman da herhangi bir e, oynaklık görmedik. Dün gün içerisinde de bir hareket yoktu. Aslında bu seviyelerde neredeyse e, Brent petrol dışındaki tüm enstrümanlar yerini korudu.
Hı hı.
E, Bitcoin tarafındaki e, durumu şöyle söyleyeyim, bir kar realizasyonu olduğunu düşünüyorum bunun. Yani şu anda bunu bir gerçekten bir düşüş olarak adlandırmak doğru olmayacaktır. Çünkü bayağı bir dip noktasından yukarı geldiği için burada bir kar realizasyonu söz konusu olmuş olabilir. Bununla ilgili bir geri çekilme olabilir. Herhangi bir dünya piyasalarıyla alakalı iktisadi bir açıklama buna getirmek çok kolay değil. Bitcoin'e genel anlamda getirmek kolay değil. Zaten biraz daha hareketli, bağımsız olduğu için yorumlama kısmı bu yüzden zor oluyor. Ama rakam ne kadar büyük gözükse de, bin beş yüz dolar civarlarında bir aşağı çekilme gözükse de Rakamın birim maliyetine baktığımız zaman, birim fiyatlamasına baktığımız zaman yüzdesel anlamda çok ciddi bir düşüş değil. Her zaman söylediğimiz gibi uzun vadeli düşünmekte fayda var küçük yatırımcı için.
Bitcoin tarafında hocam, şimdi kırk beş bin dolarlardan bahsediyoruz ama rekor seviyeleri hatırlarsınız. Oralara ne zaman gelecek? Bir beklentiniz var mı?
E, hareketini tahmin etmenin zor olduğu kısım burada başlıyor aslında.
Hı hı.
Ama e, bir arz, arz talep dengesine bakarsak, ülke ekonomilerinin dijital parayla alakalı girişimlerine bakarsak ve aslında Bitcoin'in çok e, her e, ne kadar belki, belki televizyon ekranlarında dillendirmenin çok doğru olmayacağını düşündüğümüz faktörler de giriyor. İşte kara para kısımları vesaire. Yani dünyada artık kullanımının devre dışı kalma ihtimali çok çok düşük.
Hı hı.
Hükümetlerin sadece para politikalarıyla alakalı e, müdahale edememesinden kaynaklı açıklamaları oluyor. Ya da enerjiyle alakalı krizlerden do- dolayı maden üreticilerine yaptıkları yatırım, yaptırımlar oluyor. E, Bununla birlikte dalgalanması ciddi derecede hareket ediyor. Ama asıl Bitcoin'in fiyatını belirleyen unsur e, balinalar. Balina faktörünü e, her zaman dile getiriyoruz. Bence Bitcoin'in şu an için e, fiyatlamasında tamamen balina faktörü var. Dönem dönem fiyatı aşağı çekiyorlar. O dönemlerde dipten bir alım gerçekleştirip yukarı doğru çıkmasına sebep oluyorlar. Bunun dışında herhangi bir gerekçesi olduğunu ben düşünmüyorum. Ama altcoin'lerin bazılarında tabii meta konusu da tam bir uzmanlık konusu. Çok fazla derinine inmek istemiyorum bu yüzden. Yazılımsal boyutu da var burada. Ama dünya genelinde çok yaygınlaştı ve altcoin'ler tarafında da özellikle meta tabanlı altcoin'lerde de ciddi derecede yükselişler görüyoruz. Bunun artık geleceğin para birimi olacağını yavaş yavaş bütün dünya kanıksamış bir durumdayken bizim de artık Bitcoin devre dışı kalacak, kullanılmaz sıfırlar gibi söylemleri göz ardı etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi hocam Metaverse gibi alanlarda Bitcoin'in ne kadar kullanıldığı da önemli tabii. Eğer ki Bitcoin'e geçiş veya işte Bitcoin'in ana para haline gelmesi bu Metaverse alanlarında, o zaman Bitcoin'in fiyatını iyice artıracaktır diye düşünüyorum ben.
Şimdi Türk lirası özellikle hem Osmanlı'nın son döneminde hem de Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda Türk lirası tamamen altından ibaret bir para. Şu an kuyumcularda satılıyor. Yani bu bir ata lira diye falan duyarız.
Evet, evet.
Aslında Türk lirası budur. Ama daha sonra tabii ki bunun piyasada durma şansı olmadığı için şu an kullandığımız para birimi olmuştur.
Hı hı.
Ben Bitcoin'i biraz daha bu ata ya da reşat liralara benzetmeye başlıyorum. Biraz sembolik kalacak, biraz daha yatırım aracı gibi kalacak. Çünkü bu birim maliyetleriyle ekonomi içerisinde e, alışverişte kullanılması çok da rahat olmayacaktır. Altcoin'ler burada daha çok devreye girecektir. Meta tabanlılar, ama Bitcoin'de kuyumcularda satılan bu bahsettiğim bir lira gibi e, sembolik ama yatırım tarafında kullanılan bir para birimi olarak devam edecektir. Bunu üç ay altı ay sonrası için söylemiyorum. Gelecekle alakalı konumu için söylüyorum.
Değil mi?
E, sizin bahsettiğiniz yüz bin dolarlara görmesi ne zaman olur? E, çok süreceğini düşünmüyorum. E, hatta iki bin yirmi bir yılı sonu için vardı böyle tahminler ama dediğimiz gibi dışarıdan çok fazla manipüle edilen bir yatırım aracı olduğu için e, dalgalanmalar söz konusu oluyor.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemlerde illaki yüz bin dolarlar, iki yüz bin dolarlar görülecektir. Bunun çok kaçışı yok gibi gözüküyor.
Değil mi? Önümüzdeki dönem, hatta önümüzdeki yıllar, hatta önümüzdeki çağın artık yeni para birimlerinden biri olabilir Bitcoin ve kripto paralar.
Kesinlikle dijitalleşmenin burada tüm alanlarda büyümesini de göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet.
Piyasalardan çok fazla konuşmadan ben direkt Bitcoin'e geçtim. Aslında ilk cümlemiz bunun sebebini açıklıyordu. Yarın Amerika'dan gelecek tüfeğe kilitlenmiş bir dünya görüyoruz. Buna Çin tarafı da Avrupa tarafı da dahil. E, Türkiye'de doğal olarak ta, e, dahil. Yalnız Türkiye'de şunu da ekleyelim. Yarın istihdam verileri gelecek. Bu da T L'nin kendi içerisinde konumu için önemli bir veri, takip etmemiz gereken e, bir veri. Altın tarafını da e, hem F E D'le alakalı, Amerika ile alakalı bu tüfe hem de Rusya-Ukrayna krizi olduğunu tekrar altını çizerek devam edebiliriz.
Hı hı.
Brent petrol biraz kafa karıştırabilir. Burada e, söylemler var ama yarın OPEC'in aylık raporu var. E, bunun da etkisiyle belki vadeli işlemlerdeki alım satım işlemleriyle bir miktar geri çekilme olmuş olabilir. Biraz daha e, petrolün yönünü yarınki OPEC'in aylık raporu belirleyecektir. Genel anlamda arz talep ilişkisiyle aşağı yönlü bir hareket kolay gözükmüyor.
OPEC peki Brent petrolün bu seviyede olmasından memnun mu hocam? Yani bir müdahale gelebilir mi?
E, arz artışına girmemeleri bu fiyatlamadan memnun olmadıkları anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani talebin artacağı, artış sürecinde olduğu bu dönemde ki bunu fiyat yükselişinden çok rahatlıkla görebiliyoruz. Talep artmasına rağmen hala bir arz artışına girilmemesi <clears throat> çok önemli bir faktör. Bir not daha iletelim doğalgazla birlikte. OPEC'in en çok söz sahibi olan iki ülkesinden bir tanesi de Rusya. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Rusya'nın burada enerjiyle alakalı dünyanın enerji krizinden çıkmasını istemediği bir süreçteyiz.
Hı hı.
Ee, doğal olarak NATO ile olan geriliminden kaynaklı. Ben Rusya'nın Brent petrolün fiyatlarının yukarı gitmesi için yoğun çaba sarf ettiğine inanıyorum. Ee, doğalgazla birlikte ikisinde de hakim güç konumunda şu anda söz sahibi durumda. Ee, Ukrayna sorunu çözülmeden petrol tarafı da doğalgaz tarafı da çözülecek gibi gözükmüyor pek fazla.
Bu altın tarafı için de geçerli sanırım.
Altın tarafı için de geçerli, güvenli liman olma özelliğinden dolayı yukarıda duruyor.
Hı hı.
Bugün çok özür dilerim, yarın gelecek TÜFE oranlarına göre bir miktar dalgalanacaktır. Belki aşağı yönlü de hareket edecektir. Yani Amerika'nın faiz artış oranında elli baz söylemleri çok fazla vurgulanmaya başladı ki e, baktığımız zaman sıfır sıfır yirmi beş arasındaki faiz oranına elli puan eklenmesi, elli baz puan eklenmesi çok büyük bir faiz oranı artışı olacaktır. Aşağı çeker ama Rusya-Ukrayna ilişkisinden dolayı yönünün çok da fazla böyle bin yedi yüz ellilere kadar gidecek kadar dipleyeceğini düşünmüyorum. Bu arada dalgalanmasını muhtemelen devam ettirecektir bir, bir süre daha.
Yani düşüşünü şu an Ukrayna krizi tutuyor diyebiliriz. Diğer taraftan hocam şimdi Ukrayna krizinin olduğu bir dönemde A B D'den faiz artırımına yönelik bir açıklama gelmesi haliyle ons altının da fiyatını tuttu belli bir seviyede. Eğer ki faiz artışı olmasaydı şu an ons altın bin dokuz yüz dolar seviyelerini görmüştü diyebilir miyiz?
Yani bin dokuz yüz doları görür müydü? Ee, net söyleyemem ama Şu rakamdan çok daha yukarıda bir seviyeye gidebilirdi. Eğer ki F E D tarafından faizle alakalı bir açıklama gelmeseydi. O yüzden diyorum ki e, dikkat çekiyorum her zaman Mart ayına dikkat edelim. Nisan'da ciddi değişimler hem altında hem T L'de, dolarda, e, petrolde birçoğunda çok fazla değişim göreceğimizi düşünüyorum ben. Rakamsal veriler ve siyasi faktörleri de yan yana koy-, koyduğumuzda bu gerçekten Nisan ayı endişe verici bir ay olacak. Mart ayındaki gelişimler.
Geçtiğimiz günde, evet, geçtiğimiz günde söylemiştiniz. Aslında yine Mart ayını işaret ediyorsunuz. Bu önemli. Bir kez daha aslında bahsedebiliriz Mart ayından ve Mart ayının bize ne getireceğini şöyle kısaca anlatabilirsiniz bizlere.
Evet, Mart ayı içerisinde özellikle e, ilk çeyrek büyüme verileri gelecek e, dünya genelinde ve dünya genelinde bir küçülme e, düşüncesi var.
Hı hı.
Bunu göz ardı etmeyelim ama en çok Mart ayında Fed'in artık faiz artışı kararını netleştirdiği bir toplantı süreci gördük. Ocak ayındaki gerçekleştirdikleri basın açıklamalarında.
Evet.
E, Mart ayındaki olası bir faiz artışı ki bütün Fed üyeleri buna evet dedikleri için kesin diyoruz. Kaç baz puan olacak? Bu soru işareti ama kaç yaparsa yapsın e, endekste ciddi bir güçlenmeye, on yıllıklarda da ciddi bir güçlenmeye sebep olacaktır. Bu da gelişmekte olan ülke para birimlerine bir darbe vuracaktır. Biz de o ülkelerden biri olacağız. Mart ayı içerisindeki en önemli unsurlardan bir tanesi ve gündemde olan bu. Ama gözden kaçırılmaması gereken Türkiye'nin dış borç ödeme takvimi. Özellikle e, köprü geçiş garantileri, hasta garantileri gibi döviz bazlı Türkiye'nin yaptığı ödemeler hem kamu ödemeleri hem özel sektör ödemeleri yoğun bir e, döviz talebini e, ortaya koyuyor. Ve diğer bir faktör de kur korumalı T L mevduat hesabı. E, çünkü insanlar burada hesap açtırıyorlar ya da firmalar, ciddi bir rakam oluştu ortada ve üç ay vadeli açılan kısım çok yoğunlukta. Yavaş yavaş bu vadelerin de geldiğini göreceğiz. iki yüz milyar liranın üzerinde bir rakam var ortada. Kurdaki bir liralık bir artış dahi bu e, rakamların aradaki kur farkının ilgili mevduat sahiplerine ödeneceği anlamına geliyor. E, bunun için de e, iki yönteminiz var. Ya para basacaksınız ya da yoğun vergi artışına sebep olacaksınız. Her ikisi de enflasyonu ciddi derecede yukarı çekecek unsurlar. Bunların hepsi Mart ayı içerisinde gerçekleşecek ve Nisan ayında da bunun ciddi derecede etkilerini göreceğiz.
Evet.
E, kurun aşağıda kalması çok önemli bu dönemde. Özellikle hazinenin sırtına ağır bir yük getirmemesi açısından, ama kolay da değil tabii ki. Çünkü sadece Türkiye'deki aktiviteler değil, Fed'in faiz kararı bir taraftan, Ukrayna, Rusya, NATO gerilimleri bir taraftan, Çin faktörü ayrıca devrede ki onlar da ciddi derecede piyasalara giriyorlar. E, o yüzden on üç ile açılmış bir T L, kur korumalı T L mevduatın Vadesi geldiğinde on dört buçuk lira olduğunu düşünürseniz dolar başına bir buçuk liralık bir ödeme gerçekleştirecek anlamına gelir.
Değil mi?
Bu da çok büyük bir sıkıntıya yol açacaktır.
Kesinlikle. Aslında kış gelmeden önce şunu söylüyorduk hocam, kış ağır geçecek diyorduk. Ancak sanırım yazın başlangıcı ile birlikte yazda piyasaların alevinin yükseldiği zamanlara denk gelecek gibi duruyor.
Bir umudumuz turizm ama bize en fazla turist Rusya'dan geliyor.
Hı hı.
Bu gerilimli ortamda özellikle Türkiye'nin de Ukrayna'nın yanında yer aldığını hissettirecek anlaşmalar yaptığı bu ortamda Rusya'da Rusya ile yaşanacak bir turist geliri de şey krizi de bu planları alt üst edebilir.
Hı hı.
Çok zorlu bir yıl içerisindeyiz. Yıl sonuna kadar aslında karşılaşacağımız durumlar fazlasıyla kaotik sonuçlara yol açabilir ne yazık ki.
Evet.
Vatandaş olarak da zaten biz bunu şu andan itibaren başladık yaşamaya.
Kesinlikle, yani önemli bir virajdan geçiyoruz ve bu virajı alabilmemiz çok önemli. Diğer taraftan sadece e, dünyada değil ve Türkiye'de bu dünyada olan küresel krizi hissediyor. Özellikle enerji yönünde Ukrayna-Rusya arasında gerçekleşen bu gerilimle birlikte Avrupa'nın yaşadığı o enerji enflasyonu, tabii öncesi de var bunun. Türkiye'de çok daha fazla hissediliyor şu an için ve dünya çapında bir enerji krizi var.
Evet.
Şu an tartışılmaya devam ediyor. Tüm televizyon kanalları zaten enerjiye yönelik çalışmalarını devam ettiriyor. Bir videomuz var hocam. O videoyu izleyelim. Bir televizyon kanalında, C N N televizyonunda bir öneri, bir çözüm önerisi yapıldı. Hemen ekranlarınıza taşıyalım, beraber izleyelim, dinleyelim. Bakalım neler söylenmiş.
Enerji ciddi anlamda e, güneş, rüzgar, e, doğalgaz ve bunların kullanımı ve geliştirilmesi veya elektriğin devlet devlet üstünden daha insaflı hale getirilmesi. Bilmiyorum, bu özelleştirmeler geri alınamaz.
Ya Bedri Bey, yine yine özür dileyeceğim de Allah aşkına nükleeri yapmayalım, H E S'leri yapmayalım.
Yok, taşlık arazi bulamadıkları için
Peki bu elektriği nasıl ucuzlatacağız?
benim formülüm var.
Evet.
Ne yapalım? Ateş taşları birbirine mi vuralım?
Top, top, hayır.
Elektrik nasıl yapacağız?
Topluma, topluma kuru fasulye dağıtacağız.
Ya da değirmen mi çevirelim?
Güneş,
Ne yapalım?
Herkes kendi gazını kendi üretecek.
güneş, rüzgar, doğalgaz
Enerji.
Beyler bazen biriniz okuyor biriniz üflüyor.
ve elektriği tekrar sizin
Evet, video bu şekilde bir televizyon kanalında bütün e, Türkiye'nin gözleri önünde böyle bir çözüm önerisi sunuldu. Aslında vatandaşın yaşadığı bu durumla bir e, espri şekilde dalga geçilmiş oldu Sayın Hocam. E, Bu çözüm önerisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında burada söylemek istediği şeyi açıklamasını Twitter hesabından yaptı. Ben aslında bunu demek istedim dedi ama her Türkiye'nin sorunlarını konuşuyoruz ya, aslında gerçekten e, seviyenin çok aşağı geldiği bir dönemde ve biz televizyon ekranlarında gerçekten artık eski kaliteli günleri görmek istiyoruz. Bilgili, entelektüel e, insanları, öğretim üyelerini, bu tarz birçok insan var ama ne yazık ki televizyon ekranlarında bu tarz şeylere maruz kalmaya başladık ve ulusal yayın yapan, Türkiye'de kabul gördüğü düşünülen çok fazla kitleye hitap eden yayınlar yapan kanallar burada. Ben vatandaşla dalga geçilen, e, her ne olursa olsun gerekçesi, ben bunu her zaman dile getiririm. Benim muhalif olmadığım tek kesim vatandaştır ve vatandaşla dalga geçilen her ortama da karşı duruyorum.
Hı hı.
Ben çok ciddi derecede kınıyorum. E, ama kınamakla kalmayacağım. Ben kendisine de bir hediye göndereceğim.
Nedir o?
E, bir e, müsaadenizle alayım.
Tabii buyurun.
İzleyicilerimiz de görsün. Kuru fasulye aldım. Bir kiloluk. Şöyle. E, rakam da yanıltmasın. Devletin e, bir ara çok fazla gündeme getirdiği bin marketler diye ismi geçen aslında ucuz olan bir marketten aldım. Ben bunu fişini de takdim edeceğim. Kendisine bunu göndereceğiz. Ee, arkadaşlarımdan ben rica edeyim. E, ulaştırsınlar. E, dün diyetisyenlerle görüştüm, biyologlarla, kimyagerlerle ama hiç kimseden cevabını alamadım. Bir kilogramlık bir fasulyeden ne kadar insan vücudu, ne kadar gaz üretir? Bunun cevabını ben alamadım. E, alamadığım için kalite farkını da ortaya koyamadım. Ben buna on yedi doksanlık bir ödeme yaptım. E, organik olanı da vardı, otuz dört liraydı. E, ama bunu aldım, belki bu daha çok gaz yapar diye. Bunu bir test edelim. Umarım ülkenin ekonomik e, krizine, enerji krizine bir çözüm bulur kendisi. Ben şu şekilde fişi de size takdim edeyim. <clears throat> Şu şekilde.
Evet.
Siz bakarsanız ne kadar ödemişim.
Evet, on yedi doksan.
Şimdi bir kiloluk bir fasulyenin tamamı gazdan ibaret olsa bile on yedi doksana mal edeceğiz gazı. Daha ucuz olmuyor. Bu da bununla ilgili de bir açıklama yaparsa kendisi seviniriz. Ben arkadaşlarımdan rica edeceğim. Şöyle e, ulaştırabilirsek ben şöyle bırakayım kendisine. Umarım ki e, ülkenin enerji krizini çözer. seksen dört milyon insanız. O denedikten sonra biz de doğalgaz üretmeye başlayacağız diye düşünüyorum.
Pekala. Üzücü bir durum tabii ki. Yani insanlarla e, bu durumda dalga geçilmiş olması ve sanırım hediye de yerine ulaşır.
E, bunu şu yüzden yaptım.
Bakalım. Hı hı.
Lafınızı kestim. Çok özür dilerim. Türk halkıyla hiç kimsenin dalga geçmeye hakkı yok. Lütfen haddinizi bilin.
Evet. Kesinlikle. Evet, böylelikle B B N Finans programının sonuna geldik. Turgay Güler isimli gazeteci e, televizyon kanalında yapmış olduğu o çözüm önerisini Erdal Özel'in değerlendirmesiyle bu programda anlatmış olduk ve yarın yine aynı saatte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.